Gönlüm gözüm senin ile açılır. Geçilmezler senin ile geçilir. Yarım kafiye. Adın anılınca nurlar saçılır. Doğ ruhuma beni hasretle yakma. Hak aşkına kulun yalnız bırakma. Ben bir pes himmet, sen ise sultansın. Yolda kalmışlara emni amansın. Ben bir cesed isem sen onda cansın. Doğ ruhuma beni hasretle yakma. Dost aşkına kulun yalnız bırakma. Aşıklar ararlar seni her yerde. Dudağın şerbeti derman her derde. Ben bir dertliysem dermanım nerede? Doğ ruhuma beni hasretle yakma. Hak aşkına kulun yalnız bırakma. Bir yüzü karayım, pek çok vebalim. Düşe kalka hiç kalmadı mecalim. Bilmem ki ötede ne olur halim. Doğ ruhuma beni hasretle yakma. Hak aşkına kulun yalnız bırakma. Yolunda olduğum zamanlar vardı. Korkarım o günler bir bir karardı. Merhamet, yollarım bir sarpa sardı. Doğ ruhuma beni hasretle yakma. Dost aşkına kulun yalnız bırakma.